Bakın muhterem Müslümanlar, şeytan Allahu Teala'ya ne dedi? Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede bize bildiriliyor. Ben o sana ibadet eden kullarına sağından yaklaşacağım, solundan yaklaşacağım, önünden yaklaşacağım, ardından yaklaşacağım. Yani şeytanın saptırma yöntemi bir tane değil. Yani sadece şeytan ya şu içkiyi iç, şu hırsızlığı yap diye sadece bunun vesvesesini vermez. Eğer öyle olsaydı şeytan hiçbirimize vesvese vermiyor olurdu. Yani içimizden böyle bir içki iç diye bir vesvese geliyor mu? Yok. Şeytanın herkese yaklaşma şekli farklı. Herkese farklı. Kimine sağından, kimine solundan yaklaşır. Bir grup sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hane-i saadetlerine geldiler. Çok samimi niyetleri vardı. Fahri Kainat Efendimizin ibadetlerini öğrenmek istiyorlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Evde bulamadılar. Hazreti Ayşe annemiz onlara Resulullah Efendimizin ibadetlerini anlattı sallallahu aleyhi ve sellem. İşte gece uyur, sonra uyanır, teheccüd kılar, işte sonra yatar, şu günler oruç tutar, bu günler tutmaz gibi bilgi verdi. O üç sahabi kendi aralarında dediler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir günahı yokken o bu ibadetleri yapıyorsa bizim gibi günahkarların daha çok yapması lazım. Bakın, şimdi bu düşüncenin bir mantığı var mı? Var. O öyleyse o zaman bizim daha fazla yapmamız lazım. Şimdi neyden bahsediyoruz? Şeytanın vesvesesi. Yani her zaman böyle şeytan ya işte çal onu, al onu böyle, vur ona, böyle olmaz. İçlerinden biri dedi ki ben dedi her gün oruç tutacağım ömür boyu. Her gün oruç. Çünkü Allah Resulü haftada birkaç gün oruç tutuyorsa benim her gün tutmam lazım. Ona göre kıyaslayınca. Çünkü onun hiç günahı yok, benim günahım var. Böyle bir mantık. Bir diğeri de dedi ki ben sabahlara kadar ömür boyu namaz kılacağım. Hiç gece uyumayacağım. Biri de dedi ki ben hiçbir kadınla evlenmeyeceğim. Yani kadınla evlenmemeyi, bekar kalmayı bir takva olarak değerlendirdi zihninde. Niyet iyi mi? Niyet iyi. Ama işte yol, niyetin iyiliği yeterli değil.